Selamlar arkadaşlar. Bugün Demon Slayer'ın Hashira Arc'ı final bölümü hakkında konuşuyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Merakla beklediğimiz Hashira Arc'ın sonuna geldik ve sekiz bölüm su gibi hızlı geçti. Bana kalırsa eğer sekiz bölüme sığdırmak için bazı şeyleri çok yüzeysel ve hızlı şekilde geçmişler. Özellikle de eğitim kısımları son derece hızlıydı. Bazı şeyleri çok daha detaylandırarak birazcık daha uzatabilirler veya zorluğu daha çok gösterebilirlerdi. O yüzden ilk yedi bölümü ele alırsam daha ciddi, daha zorlu ve daha etkileyici bir şey bekliyordum. Ama final öyle mi? Son derece mükemmel ve tüm eksiklerimi karşılayan bir bölümdü. Muzan'ın yürüdüğü sahnelerin bazı bölümleri sanki Hint dizisi efekti gibiydi ama yine de çok havalıydı. Hatta sahnenin uzunluğu hakkında o kadar çok dalga geçildi ki sosyal medyada bayağı konuşuldu. Ubuyashiki'nin kızlarının söylediği şarkı çok tatlıydı ve karakterin Muzan üstündeki hakimiyeti, birliğine olan güveni gerçekten harikaydı. Özellikle kaplanın kuyruğuna basıp ejderhayı kızdırdığın sahnesinin görselliği tüylerimi diken diken etti. Hashiraların yetişmek için ellerinden geleni yapması, o sıkışmışlık, Ubuyashiki'nin sürpriz planı, her şey son derece etkileyiciydi. Muzan'ın kolayca alt edilemeyeceğini zaten en başından beri biliyoruz. Yine de onun o köşeye sıkışmışlık hissi çok güzel verildi. Tamayo'nun arka planına da çok güzel değinmişler. Hemen hemen neredeyse ilk sezonda gördüğümüz bir karakterin üç sezon sonunda finalde arka plan hikayesini öğrenmek en azından merak edenler için güzel oldu. Görsel efekt konusunda harika bir iş çıkarmışlar. Tüm bölümlerin üstüne çıkmış bir finaldi. Hatta belki de en iyisi bu olabilirdi bölümler arasında. Bu sezon finalinin önemi ise sonuç olarak ilk kez Muzan ile sıcak temas kuruldu. Ayrıca Hashiralar arasında herkesin Muzan'ı ilk kez görüp Tanjiro'nun hiç şaşırmaması da harikaydı. Benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi Zenitsu'ya ne oldu? Çünkü son iki bölümde son derece ciddi ve her zamankinden çok daha farklı bir ruh halindeydi. Konuşması, ses tonu, kurduğu cümleler her şey tamamen farklıydı. Inosuke'nin düşerkenki tepkisi de muazzamdı. Karakterlerin düşerkenki hissiyatı o kadar iyiydi ki sanki izlerken ben düşüyormuşum gibi tuhaf oldu. Üst aylardan birini bu sezonda görmeyi bekliyordum ama direkt Muzan'ın gelmesi de yeterliydi. Açıkçası beklentim Kokushibo ve Douma yönündeydi. Final benim için son derece yeterliydi. Gayet güzeldi ve çok fazla etkilendim. Beklentilerimi de çok iyi bir şekilde karşıladılar. Üzüldüğüm nokta ise bir sonraki final sezonu. Bildiğiniz gibi sonraki hikaye sona geliyoruz. Infinity Castle Arc'ı hikayenin sonu olacak. İşin kötü yanı ise bu sezonu bir film üçlemesi olarak vermeyi tercih etmişler. Yani Infinity Castle Arc'ı üç film halinde çıkacak. Arada geçecek olan zamanı siz tahmin edin artık. Filmler arasında ne kadar süre olacak, ilk film ne zaman gelecek, filmler çıktıktan sonra Türkiye'de ne zaman vizyona girecek gibi konuları da olduğunu düşününce açıkçası normal bir sezon tercih ederdim. Sevinebileceğim nokta ise film oldukları için gereksiz detaylara boğulmadan direkt ana konudan devam ederek ciddi savaşların yer aldığı bir anime izleyeceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Demon Slayer Hashira Arc sezon finali beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.